Aşkolarım, bu NYX'in Duck Plump'ını deniyoruz. Bendeki 07 Mocha rengi. Hemen sürelim. Dudağımın yarısına sürdüm. Dolgunlaştırıcı etkisi var çünkü. Biraz taşırarak sürdüm çünkü böyle ürünler taşırılması gerekiyor. Aşkolarım, yanıyorum. Acı biber sürmüş gibi bir yanma var ve yanlışlıkla dilim değdirdim ve ağzım da yandı. Dudağımın tamamına süreceğim. Ben bir dolgunlaştırma etkisi görmedim. Eğer siz fark ettiyseniz bana yazın lütfen. Ya da kullananlar, deneyenler yazarsa çok sevinirim. Yani inanılmaz yakıyor şu anda. Yani acı biberi almışım, sürmüşüm gibi ve yanlışlıkla yaladığım için ağzım da yanıyor. Ama rengi çok güzelmiş. Çok beğendim rengini. Kullananlarınız da bana yazarsa sevinirim. Çok yakıyor. Ve dolgunlaştırdığıma emin değilim aşkolarım. Siz de fark edersiniz. Öpüyorum aşkolarım.